Değerli hipodrom.com üyeleri ve Padok TV izleyenleri, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet, 26 Kasım 2025 Elazığ programı için bir değerlendirmede bulunacağım. Toplamda 8 koşulu günün 3. koşusunda seri isimlerden 3 numara Prenses Matra dikkatimizi çeken bir isim. Tabii ki burada 1200 metre mesafede liderliği alır. Üzerine giden olmasa da bir beyaz bayrak ayna yarışı gerçekleştirebilir. 7 numaralı Telgraf etkili bir performans sergilemişti. Son koşusunda şartlı 4 mücadelede kolay bir galibiyete imza atmıştı. Ben şans tanıyacağım. 3 numara Prenses Matra ve 7 numara Telgraf bence her kuponda olması gereken bir isim. 8 numara Golden Cougar form durumu yerinde biraz sık koşuyor ama sonlarda etkili sprint atabiliyor. Üzerinde İsa Hakkı uzun olması ve 52,5 kilo olması bence şansını arttırıyor. Bir şans tanıyalım. 5 numaralı Aşangol son yarışında kısa vade mücadelede ikincilik gerçekleştirmişti. Bir çarpı bu isme ekleyelim. Bir de 1 numaralı Warrior Man demek istiyorum. Evet, biz bu ismi İstanbul'dan son yarışlarından, daha doğrusu son yarışlarında İstanbul Kocaeli tarafında, Ankara tarafında izlemiştik ama yarış hayatına Elazığ pistinde şartlı bir mücadele kazanarak başlamıştı. Ya bana atılacak bir isim değil, 1 numaralı Warrior Man kendini unutturmuş olmasın sakın. Günün dördüncü koşusu Beyden mücadelede ben burada 6 numaralı Kızım Nazarin'le başlayacağım ki idman pistinde çok iyi gördüm. Dilbağ ilavesi almış bir kulvar 1200 metre seri isim Necmi Altın'la bir tempo yarışı yapabilir. 1 numaralı Angel idman pistinde yine iyi gördüğüm Tizway temsilcisi ilk rakibi olacaktır. Formsuz isimleri izleyeceğiz son itibariyle. 3 numaralı Beautiful Dila ve 5 numaralı Julia Dirim. O da yarış hayatına bu koşuyla başlayacak. Sonra bir çarpı hak eden isimler. 6-1, 3-5 önereceğim sıralama. Günün 5. koşusunu kapattım. 6 numaralı Lavista Kaya, 7 numaralı Zeynep Can Kızı ve 5 numaralı Özurba özellikle her kuponda bulunsun. Ama kapattığım bir mücadele. Günün 6. koşusunda 2 numaralı Anadolu Kaplan'ın Mehmet Taşkaya tercihi var. Hazırlıkları gayet yerinde. İdman pisti çok iyi görünüyor. 2 numara Anadolu Kaplanı benim bank olarak önereceğim bir isim. 7 numaralı Yalan Dünya ve 6 numaralı Dominator'la da bir ikili bahis önerisi gelsin benden. Günün 7. koşusunda 7 numara Alganan diyeceğim. Süratli rakibi Yol Kıran'ı yakın markajı alacak, düzlükte sonuca gitmek isteyecek. Bunu yapabilir. 1 numaralı Yağız Alp bu ikili önde erken bir sürat gerçekleştirirse Yağız Alp'in de lehine olur yarış. 6 numaralı Yol Kıran da önde direnebilir. 7-6-1 bu üç isimle günün 5. ayağını yani 7. koşusunu geçiyorum. Günün kapanış koşusunda 5 numaralı Cosmic Girl İdman pistinde formunu yükselttiği görünüyor. 0-0-0 totosuna bakmayın. O görüntüde de bir isim. Bence etkili koşar. Aman eksik etmeyin kuponunuza 5 numaralı Cosmic Girl'ü. 3 numaralı Derko bence ensesindeki rakibi, benim takip atım 5-3 her kuponda olsun. 6 Line Actor, 2 Adige Abrek ve 8 numaralı Golden Cash ise bence kuponların sigorta ismi olacaktır. 5-3, 6-2, 8'de günün kapanış koşusuna önereceğim isim. Evet, hepinize bol şanslar diliyorum.